Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir mantı tarifiyle geldim. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Dakikalar içerisinde yapıp tüketebileceğiniz, bol bol yapıp buzlukta muhafaza edebileceğiniz harika bir lezzet. Çok basit, bir o kadar da lezzetli harika bir tarif oldu. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı unumu aldım. Üzerine 2 adet yumurtamı ekliyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. 1 su bardağı suyumu yanıma aldım. Azar azar ilave ederek hamurumu yoğurma işlemine başlıyorum. Öncelikle spatula ile karıştırıyorum. Hamurum koyulaştıktan sonra spatulamı çıkarıp elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Benim bu malzemelerim toplamda 1,5 su bardağı un aldı. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasına ve kalitesine göre su miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, spatulamı çıkardım. Elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Toparlamış olduğum hamurumu unlamış olduğum tezgahıma alıyorum. 3-4 dakikada bu şekilde yoğuruyorum. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. 3-4 dakika yoğurmuş olduğum hamurumun üzerini böyle bir naylonla kapatıyorum. Dinlenmeye alıyorum. Dinlendikten sonra tekrardan yoğurma işlemine devam edeceğim. Hamurum dinlenirken ben de iç harcımı hazırlıyorum. 300 gram kıymamı aldım. Üzerine 1 çay kaşığı tuzumu, 1 çay kaşığı kimyonumu, 1 tatlı kaşığı pul biberimi ilave ediyorum. Şöyle ince ince doğramış olduğum bir tutam maydanoz ve orta boy ince ince doğramış olduğum kuru soğanımı ekliyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerimi bir kenara alıyorum. Evet, hamurum şöyle 10-15 dakika kadar dinlendi. Dinlenmiş olan hamurumu tezgahıma alıyorum. Tekrardan şöyle güzelce bir ovuşturuyorum. Dinlenen hamur yoğrulduğu zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten kadifemsi bir dokuda harika bir hamur elde ediyoruz. Toparlamış olduğum hamurumun kıvamını sizlere göstereceğim. Gerçekten harika oldu. Evet, görüyorsunuz gerçekten kadife gibi bir hamur elde ettik. Ben toplamda 2 su bardağı undan hamurumu yaptım arkadaşlar. Siz dilerseniz, daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla hamurlar yapıp daha fazla mantılar elde edebilirsiniz. Evet, güzelce yoğurmuş olduğum hamurumu böyle 3 eşit parçaya böldüm ve 3 adet beze oluşturuyorum.
Hamurumuzu tekrar yoğurduğumuz için sertleşti arkadaşlar. Bezelemiş olduğum hamurumu böyle leğenime alıyorum ve 5-6 dakika dinlenmeye bırakıyorum, daha kolay açılması için. Evet, 5-6 dakika dinlendirmiş olduğum hamurumun bir tanesini alıyorum. Cömert bir şekilde undan yardım alarak açma işlemine başlıyorum. Hamurumuz orta kalınlıkta bir hamur olacak arkadaşlar. Aşağı yukarı 1 santim kalınlığında olması yeterli. Hamurumuz yufka hamuru gibi çok ince olmasın. Lavaş hamurundan bir tık kalın olacak şekilde güzelce açıyorum. Ben hamurumu bu şekilde oklavayla açtım. Siz dilerseniz merdaneyle de açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada hamurumu açtım. Aşağı yukarı 1 santim kalınlığında olacak şekilde ayarladım. Hamurumu pet şişenin kapağıyla bu şekilde yuvarlaklar haline getirdim. Kenarlarından artmış olan hamurları tekrardan toparlıyorum. Bezeliyorum. Yumuşaması için bir kenara alıyorum. Tekrardan açacağım. Ve hazırlamış olduğum hamurlarımın içerisine böyle göz kararı çay kaşığının ucuyla olacak şekilde kıymamdan yerleştiriyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi önce ikiye katlıyorum. Sonrasında iki ucunu bir araya getirerek şekil verip bir kenara alıyorum. Bütün mantılarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Gerçekten görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp pişirip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz harika bir lezzet oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde yapıp hazırlıyorum.
Evet, bütün mantılarımı yaptım, hazırladım. Görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten tablo gibi harika bir tarif oldu. Kapak resmi almak için bu şekilde süslemeler yaptım. Sonrasında tepsimi aldım. Çok az bir undan yardım alarak şöyle bir karıştırdım. Hazırlamış olduğum mantımı pişirme aşamasına geçiyorum. Videoda çok büyük duruyor mantılar. Aslında 4-5 tane kaşığa sığabilecek büyüklükte arkadaşlar. Evet, hazırlamış olduğum mantımı pişirme işlemine geçiyorum. Tencereme suyumu aldım, kaynattım. Kaynamış olan suyumun üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra mantılarımı suyumu alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ben mantılarımı orta dereceli ateşte 15 dakikada pişirdim. Yine ara ara kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, mantımı şöyle bir karıştırıyorum ve orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Mantılarım pişerken ben de üzerinin sosunu hazırlıyorum. Videomu uzun tutmamak için o bölümü göstermedim. Klasik sarımsaklı yoğurt yaptım arkadaşlar üzerine dökmek için. Haşlanmış olan mantılarımı tabağıma alıyorum. İlk sıcaklığının çıkmasını sağlıyorum. Üzerinin süslemesi için de tereyağı sıvı yağ karışımı erittim. Üzerine pul biber, kırmızı toz biber ilavesi yaptım. O şekilde süsleme yapacağım. Siz damak zevkinize, göz zevkinize göre malzeme miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Malzeme listesini videomun açıklama kısmında ekliyor olacağım. Üzerinin sosu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Evet, sarımsaklı tuzlu yoğurdumu bu şekilde mantımla buluşturdum. Ve üzerine yapmış olduğum sosumla süslemeler yapıyorum. Gerçekten görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Çok severek ve beğenerek tükettiğimiz harika bir tarif. Çok pratik bir şekilde dakikalar içerisinde yapıp tüketebilecek harika bir lezzet. Evet, üzerine kuru nane ile süslemeler yaptım ve mantımın şu şekilde kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz mantımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.